Geçenlerde şöyle bir cümleye denk geldim. Gülümsemeye başladığınız an düşündüğünüz ya da e, hoşlanmadığınız ne varsa hepsi geçiyormuş arkadaşlar. O yüzden bugün güne ilk önce gülümseyerek başlıyoruz. Sonra derste devam ediyoruz. Evet, ben matematik öğretmeniniz Tuğçe Çil. Bugünkü, hatta bu haftaki konumuz artık kareköklü sayılar. Beraber kareköklü sayılar konumuzu işleyip sonra bununla ilgili beraber örnekler çözeceğiz. Evet, peki nedir bu karekök? Biz bunu bundan önce üslü ifadeler görmüştük. Üslü ifadeler kareköklerde çok yardımcı bir eleman olacak bize. Zaten ilerleyen zamanlarda çok net göreceksiniz. Evet, nedir bu karekök? Verilen bir sayının hangi sayının karesi olduğunu bulma işlemine karekök alma denir ve sembolü şu şekildedir arkadaşlar. Şimdi yukarıda bir ifade var. Mesela kenarı bir birim. O zaman ben bunun alanını nasıl bulurum arkadaşlar? A çarpı A ile. Biliyorsunuz ki karenin, dikdörtgenin e, alanlarını ben taban çarpı yükseklikle buluyorum. O zaman burası bir birimse karenin özelliğinden burası da bir birimdir. Yani birin karesi. Evet, burası iki birimse karesini bulmak için ne yaparım arkadaşlar? A çarpı A'dan iki üzeri iki. Burası A birimse burası da yine A birim. O zaman A çarpı A'dan burası da üç üzeri ikidir. Şimdi karekökte nasıl ifade edeceğim? Arkadaşlar üslü biçimde yazabiliyorsam, yani tam kare şeklinde yazabiliyorsam, ben bu ifadeleri şu sembolün içine soktuğumda dışarıya kendisi olarak çıkmasını isterim. Şimdi mesela birin karesi bir. Bunları zaten üslü ifadelerde yazdırmıştım ben size tam kareleri. birden yirmiye kadar bilirseniz tam kare olan ifadeleri kareköklerde çok rahat edersiniz. Neden? Mesela kök kırk dokuz. Şimdi kırk dokuz kimin karesi? yedinin karesi değil mi? Hemen içeride bunu şöyle yazıyorum. yedinin ikinci kuvveti. Şimdi benim bu sembolden kurtulabilmemin tek koşulu arkadaşlar içeride bir tam kare oluşturmam ve oluştu. Buradaki iki ile buradaki karekök ifadesi birbirine götürür ve bu yedi olarak dışarıya çıkar. Şimdi bu iki ile bu karekök birbirini nasıl götürüyor? Asıl ondan bahsedelim aslında size. Şimdi şu kısma not alıyorum hemen. Karekök ifadesi. İçine de A koyayım. Şuraya da N koyayım. Buraya da M dereceden bir ifade koyayım. Şimdi bunu dışarıya çıkartırken bu A üzeri N üzeri bir bölü M olarak dışarıya çıkar. Yani karekökteki e, derece dışarıya bir bölü şeklinde kesir halinde dışarıya çıkar. Şimdi eğer karekökte tabana A koydum. Burada herhangi bir derece yazmıyorsa bu ikinci dereceden bir kareköktür. Eğer burada A tabanında üç yazıyorsa bu üçüncü dereceden bir kareköktür arkadaşlar. Derece hangi kök e, olduğunu belirtiyor size. Şimdi aşağıdaki soruda dedik ki iki ve yedi üzeri iki. Şimdi burada yazmıyor normalde ama ben görün diye yazıyorum. Buradaki iki ile buradaki iki birbirini götürdüğü için aslında bu dışarıya yedi olarak çıkıyor. Yani karekökte, e, karekökteki bir ifadeyi ben dışarıya çıkmak, çıkartmak istiyorsam kuvvet ve derece birbirine ne olmak zorundaymış? Eşit. Yani A üzeri n, şurası da n dereceden bir şey, e, karekök olsun. N'ler birbirini götürüyor ve dışarıya A olarak çıkabiliyor. Bunun dışındaki hiçbir ifade dışarıya tam olarak çıkmayacak. Onları da beraber göreceğiz. Evet, hemen buraya geldim. yüz altmış dokuz kimin karesiydi arkadaşlar? Hemen buradan bakıyorum, on üçün karesi. O zaman bunu hemen on üçün karesi, şurada da görünmeyen yine derece iki olduğu için dışarıya on üç olarak çıkabiliyor. Evet, yüz kırk dört kimin karesiydi arkadaşlar? Hemen buradan bakalım. on ikinin karesi. O halde bu da on iki diye dışarıya çıkart. Ee, altı yüz yirmi beş burada yok ama bu da yirmi beşin karesidir. yirmi beş üzeri iki, yani dışarıya yine yirmi beş olarak çıkabilir. Evet, son olarak dört yüz kimin karesiydi arkadaşlar? yirminin karesiydi. O halde bu da dışarıya yirmi olarak dışarıya çıkabiliyor. Evet, alttaki notta şunu söylemiş bana. Karekökleri tam sayı olan doğal sayılara tam kare sayılar denir veya karesel sayılar söyleniyor. Yani az önce bahsettiğimiz gibi dışarıya çıkabilen her sayı aslında tam kare sayı olarak da ifade edebiliyorum ben. Evet. Şimdi yanda verilen ifade çevre uzunluğu kaç santimdir demiş. Bir tane soru vermiş bana. Evet, alanların vermiş ve çevrelerinin uzunluğunu istiyor. Tamam. dokuz santimetre kare ise hangi aynı iki sayıyı çarptığımda ben dokuz olur? üç. O zaman burası üç ise burası da üçtür. Burası da üçtür. Burası da yine üçtür. Evet, altmış dört. altmış dört kimin karesi arkadaşlar? sekizin karesi. O zaman bu bir kenarın uzunluğu sekiz olacak. Buraya kadar üç santimse buraya ne kalır? beş santim. sekiz oldu. Şurası da yine sekiz olacak. Ee, şuraya sekiz yazalım. Şurası da yine sekiz olacak. Fakat burada da bir otuz altı santimetre kare var. O halde bunun da bir kenarı altı santim olacak. Şuralar altı olacak. Evet. Buranın tamamı sekizdi. Buraya kadar altı ise buraya ne kalır arkadaşlar? iki santim kalır. Burası da bir santimetre kareymiş. O zaman buralar kenarlar bir bir olur. Burası bir ise tamamı sekizdi. O zaman bakın buraya ne kaldı? yedi kaldı. Evet, güzel. Şimdi evet, burası da otuz altı. O halde burası da yine altı olacak. Tamamı sekiz ise yine şu kısma iki kaldı bakın. Buralar yine altı, altı, altı. Evet, çevre uzunluğu bulurken arkadaşlar ne yapmam gerekiyor? Sadece dış çevreyi toplamam gerekiyor. Hepsini bulduk zaten. Şimdi üçü işaretliyorum. Buradan başlıyorum toplamaya. üç, altı, sekiz, altı daha on dört, altı daha yirmi, yirmi altı. Şu kısmı topluyorum. yirmi sekiz, altı daha otuz dört, altı daha kırk, kırk altı. Şu kısım yedi idi. kırk altı, yedi daha elli üç. Şurası elli dört, elli beş, elli altı. beş ile beraber yetmiş bir, e, pardon altmış bir, altmış dört.
altmış dörttür diyebiliriz. Evet, hemen yazdık çevremizi. Evet, bana demiş ki aşağıdaki köklü ifadeleri sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Şimdi gösterelim fakat e, her biri hangi e, tam kareler arasında onlara bakalım. Şimdi kök dört normalde neydi arkadaşlar? iki idi. Tamam, o zaman kök beş ikinin bir yan tarafında olacak. Çünkü hatta şöyle yazalım biz bunlara. Şu kök bir, kök dört, kök dokuz, kök on altı, kök yirmi beş, kök otuz altı, kök kırk dokuz, kök altmış dört. Bunlar dışarıya çıkabildiği için ben bunları kök içindeki hallerini yazıyorum. Evet, şimdi kök beşe bakıyorum. O zaman dört ile beş arasında, yani şu kısımda. Kök on altı zaten şurası. Bakın yazmıştık. Şu kısım. Kök dokuz zaten şurası. Onu da yazdık. Şunları yuvarlak içine alalım istediklerini. Kök yirmi on altı ile yirmi beş arasında, yani şurada. Kök yirmi, kök yirmi beş zaten şu kısım. Evet. Aslında, e, aşağıdaki soruda da bana yine şunu söylemiş. Kök altı kimle kim arasındadır? Hemen kök altıya buradan bakalım. Kök altı bu ikisi arasına geliyor. Yani iki ile üç arasında. Evet, kök altmış şununla şu arasında bakın. O zaman yedi ile sekiz arasında. Sonra kök otuza bakalım. otuz yirmi beş ile kök otuz altı arasında. Yani beş ile altı arasındadır. Evet, yirmi dörde bakalım. yirmi dört şu arada. O zaman dört ile beş arasındadır diyebilirim. Evet, şimdi kareköklü bir ifadenin yaklaşık değerini tahmin etmekten bahsetmiş. Edelim. Kareköklü bir ifadenin yaklaşık değerini tahmin edilirken önce hangi iki tam sayı arasında olduğu bulunur. Az önce yaptığımız ifadelerden bahsediyor bize. Tamam. Ee, kök yirmi dört ile beş arasında. Hemen bakalım doğru mu? Evet, kök yirmi şu aralığa düşüyor. Tamam. Ee, kök on altı ile kök yirmi beş arasında. Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Önce e, ortadaki ifadeden, yani kimi istiyorsam yaklaşık değerini, alt sınırı çıkartıyorum. yirmiden on altı çıktı dört. Sonra üst sınırdan e, kök yirmiyi çıkartıyorum. Bu da beş. Yani dört ile beş arasındaysa ya dört nokta dörttür ya da dört buçuk arasında gibi bir ifade olması gerekiyor. Şimdi buradan devam ederken şöyle yapıyorum. Her ikisinin de önce karelerini alıyorum. Karelerini aldıktan sonra hangisi yirmiye daha yakınsa o zaman yaklaşık değerimi o kabul edebiliyorum. Evet, baktığımda dört nokta dördün karesi on dokuz virgül otuz altı, dört nokta beşin karesi ise yirmi nokta yirmi beşmiş. Demek ki bu daha yakın olduğuna göre kök yirminin yaklaşık değeri dört nokta beştir diyebiliyorum. Tamam. Bir sonraki kuralım kök dışındaki bir sayıyı kök içine alma. Aslında az önce biraz bahsettim ben size. Ee, kök dışına nasıl çıkabiliyordu arkadaşlar? Karesi olan sayı çıkabiliyordu. O zaman kök içine girerken de bu kez dışarıdan içeriye karesini alarak sokmam gerekiyor. Bakın hemen örnek vermiş. dördü içeriye nasıl sokmuş? Karesini alarak.
Evet, biz de yapalım örneklerimizi. dokuz içeriye nasıl girer? dokuzun karesi olarak, yani kök seksen bir. on iki içeriye nasıl girer? on ikinin karesi olarak, o halde bu da kök yüz kırk dört. yedi içeriye nasıl girer? yedinin karesi olarak, bu da kök kırk dokuz olarak ifade edebilirim. Evet, üslü sayıların karekökünden bahsetmiş. Tamam. Şimdi bunları en sade haliyle nasıl yapabiliriz? Diyor ki karekök içindeki üslü sayılar karekök dışına çıkarılırken üs iki ile bölünür demiş. Bunun da ben size mantığını anlatmıştım. Dereceye göre bölerek e, hareket ediyorum. Derecesinin olduğunu söylemiştim. Tamam, daha kolayını vermiş. Direkt üslü ikiye bölebilirsiniz diyebiliyor. dördü ikiye bölersem o zaman bu dışarıya nasıl çıkar arkadaşlar? iki üzeri iki olarak çıkabilir. sekizi ikiye bölersem üç üzeri dört olarak çıkabilir. on altı ikiye bölersem iki üzeri sekiz olarak dışarıya çıkabilir. Daha sonra bunu tabii düzenleyeceğim. Mesela altmış dört ikinin kaçıncı kuvvetiydi içeride? iki üzeri altı idi. O zaman ikiye bölersem bu da iki üzeri üç olarak dışarıya çıkabiliyor. Ee, bin yirmi dört ikinin onuncu kuvvetiydi. O zaman bu da dışarıya iki üzeri beş olarak çıkabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi çarpım durumunda bir ifadeler vermiş. Bunları o zaman kendileri olarak e, böleceğim. Yani dördü ikiye bölersem a kare diye dışarıya çıkar. sekizi ikiye bölersem bu da b üzeri dört olarak dışarıya çıkar. Yani ayrı ayrı bölerek de yapabilirsiniz. Aynı mantıkla x üzeri yirmi ikiye böldüm. X üzeri on. otuz ikiye böldüm. Y üzeri on beş. ikiye böldüm. Z üzeri yirmi olarak ifade edebilirim. Evet, şimdi kareköklü bir sayıyı a kök b şeklinde yazma. Şimdi e, her sayı dışarıya çıkabilir gibi bir ifademiz yok arkadaşlar. Bazı sayılar çıkabiliyor, bazı sayılar çıkamıyor. Onu da şöyle ifade edeyim ben size. Şimdi onun notunu şöyle verelim. Kareköklü sayılar, kareköklü sayılar iki gruba ayrılıyor aslında arkadaşlar. Rasyoneller ve irrasyoneller olarak. Rasyonel, irrasyonel. Kök dışına tamamen çıkabiliyorsa, kök dışına tamamen çıkan sayıları rasyonel diyorum ama a kök b şeklinde ya da direkt kök b şeklinde kalan sayılara ise ben irrasyonel sayılar diyorum. Evet, zaten kök dışına çıkabilen sayılar neydi bunlar? Tam kare olan sayılardı. Yani karesi olan sayılardı. İrrasyonel sayılar ise dışarıya çıkamıyorlar. Biz bunları şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Mesela kök iki, kök üç, kök yedi, mesela kök on iki gibi ifadeler. Şimdi kök iki, kök üç, kök yedi hiç dışarıya çıkamıyorken kök on iki sayısını ben a kök b şeklinde yazabilirim. Nasıl yazarım? İçindeki çarpanlardan bir tanesi tam kare olmak zorunda.
Mesela çarpanlarından bir tanesini dört, birini üç seçersem dört tam, tam kare olduğunu biliyorum. Peki dört dışarıya nasıl çıkıyordu? iki diye dışarıya çıkıyordu. Fakat üç tam kare olmadığı için kök içine hapsediliyordu. Ya da daha kolay bir mantıkla on ikiyi hemen çarpanlarına ayırıyorum. Algoritmasına bunu e, asal çarpanlarda öğrenmiştik. ikiye bölüyorum altı, ikiye bölüyorum üç, üçe bölüyorum bir. Şimdi grup halinde, ikişer grup halinde olanlar dışarıya çıkabiliyor ama grubu olmayanlar içeride kalıyor. O halde yine yazacak olursam iki kök üç. Mesela kök ne diyelim, yetmiş iki mi diyelim? Diyelim ikiye böldüm otuz altı, ikiye böldüm on sekiz, ikiye böldüm dokuz, üçe böldüm üç, üçe böldüm bir. Bakın hemen ikişerli grupları buluyorum. Bu ikili grup, bu ikili grup fakat bu dışarıda kaldı. O halde gruplardan bir tanesini dışarıya çıkartıyorum. iki, bunlardan biri elendi. Bunlardan birini çıkartıyorum üç. Kök içinde ise hiç dışarıya çıkamayan kısım kalıyor. Yani bu da altı kök iki olarak ifade edebiliyorum. Evet. Hemen örneklerimize bakalım. Kök on sekiz demiş. Daha kısa yoldan yapıyorum. İçinden bir tanesi tam kare olmak zorunda. dokuz çarpı iki. O zaman dokuz dışarıya nasıl çıkıyor? üç kök iki olarak ifade edebiliyorum. Hemen kırk sekize bakalım. Bunu da ben on altı çarpı üç olarak ifade edebilirim. on altı da dördün karesi olduğuna göre o zaman bu da dört kök üç olarak dışarıya çıkabiliyor. Evet, ya da ikinci yol olarak az önce benim size bahsettiğim kısmı göstermiş. Çarpanlarına ayırarak ifadeyi dışarıya çıkarabilirsiniz. Evet, bununla ilgili örnek yaptık zaten. Şimdi katsayıyı kök içerisine alma yukarıdaki bahsettiğim ifadeyle aynı. Yine içeriye karesi alınarak girebiliyor. Hemen bakalım iki kök iki. iki o zaman karesini alarak içeri girerse iki üzeri iki çarpı iki olur. Bu da dört çarpı ikiden kök sekiz olur. Evet, dört yine içeriye girmek istiyorsa dört karesini alarak içeriye giriyor. üçün bir hükmü olmadığı için aynen kalıyor. O zaman on altı çarpı üçten nedir? kırk sekiz. Evet, hemen buna bakalım. beş içeriye yine karesi alarak girecek. beşin karesi çarpı altı. yirmi beş çarpı altıdan bu da nedir? yüz elli yazabiliriz. Evet. Şimdi gelelim negatif katsayıyı kök içerisine alma. Bunu arkadaşlar şöyle yapacağız. Eksiği bırakıp yine dışarıdaki ifadenin kendi karesini alarak girecek içeriye. Çünkü kök içerisi kesinlikle eksi bir sayı olamaz. Evet, yeri gelmişken onun da bilgisini verelim. Kök içindeki a ifadesi kesinlikle sıfırdan büyük veya eşit olarak sonsuza kadar gidebilir. Ama içerisi negatif bir sayı olamaz arkadaşlar. Evet, içeriye girerken eksiği dışarıya bıraktım. Kök içinde ikinin karesi çarpı yediden dört çarpı yedi yirmi sekiz. Yani eksi kök yirmi sekizdir. altı içeriye sokalım. Eksi parantezinde yine altının karesi çarpı üç. otuz altı çarpı üç de nedir arkadaşlar? yüz sekizdir yazabilirsiniz. Eksi kök içinde yüz sekiz. Evet.
Bir sonraki notum kareköklü işlemler. Evet, kareköklü sayılarda toplama veya çıkarmayı nasıl yapacağım? Şimdi biz mesela x'li işlemler yaparken x ile x kareyi toplayabiliyor muyum arkadaşlar? Hayır, toplayamıyorum. Ya da a ile a küpü toplayabiliyor muyum? Hayır, bunları da toplayamıyorum. Çünkü dereceler birbirine eşit değil. Aynı şekilde kareköklü ifadelerde de şunu yapmak zorundasınız. Birinci kuralım, dereceler eşit olacak. Aynı anda kök içindeki ifade de eşit olacak. Yani derecesi farklı ama kök içi aynı. Bunları toplayabilir miyim? Hayır, toplayamam. Onun da örneğini verelim. Kök beş artı üçüncü dereceden bir kök beş. Bunlar da yine toplanamaz arkadaşlar. Hem dereceleri eşit olacak hem de kök içleri eşit olacak. Mesela bunlar toplanır. Bir kök beş burada var. Bir tane kök beş burada var. O zaman totalde elimde iki kök beş olur. Şimdi kareköklü sayılarda toplama veya çıkartma yapmak için sadece katsayılar toplanır. Evet, katsayı dediğim kişi de zaten burada görünmeyen, mesela burada bir var, burada da bir var. O zaman sadece katsayıları topluyorum. Kökler aynı şekilde kalıyor. Evet, bununla ilgili hemen örnek yapalım. altı ile yediyi topladım. on üç, sekiz çıkarttım. beş kök üç olarak yazabiliyorum. Evet. Burada kök artı kök iki ile eksi kök iki bakın birbirini götürüyor. Bunlar gitti. Sadece kök iki kaldı elimde. Kök iki ile kök üç toplanmadığı için yine kök iki artı kök üç olarak yazabilirsiniz. Evet. Bir sonrakinde sorulardan bahsetmiş bana. Tamam, birkaç tane çözelim. Şimdi her zaman kök içleri aynı olmak zorunda değil. Bunları siz dışarıya çıkartacaksınız arkadaşlar. Mesela kök, kök on iki. dört çarpı üçtür. O zaman bu dışarıya iki kök üç olarak çıkar. Artı kök yirmi yedi dokuz çarpı üçtür. O zaman üç kök üçtür. Eksi kırk sekiz on altı çarpı üçtür. Bu da dört kök üç olarak ifade edebilirim. Evet, topladım beş kök üç. dört kök üçü çıkartırsam sadece elimde kök üç kalır. Evet, bunların örneklerini yapacağım için bunlarla çok üstünde durmuyorum. Karekök sayılarda çarpma ya da bölme yapabilmek için kesinlikle karekökleri, e, yani içleri aynı olmak zorunda değildir. Bunlar da tek aynı olması gereken dereceler. Dereceler aynı olmalı ki işleminiz daha kolay olsun. Çarparken ise bir kök içinde hepsini çarpabilirsiniz arkadaşlar. Katsayı katsayıyla, kök kökle çarpılır. Mesela iki ile üçü çarpıyorum altı, kök açıyorum üç ile ikiyi çarpıyorum altı. Demek ki altı kök altıymış. Evet, bunun katsayısı bir, iki çarpı birden iki, üç çarpı beşten kök on beştir diyebilirim. Evet.
Bakalım kareköklü bir sayının kuvveti. Evet, ona da bakalım. Kareköklü bir sayının kuvvetini almak istiyorsam arkadaşlar aynı üsler biçimde yazmak e, demektir bu. Kök altının karesi, yani kök altı çarpı kök altıdır. E, kök altı ile kök altıyı çarparsam kök otuz altıdır. Bu da dışarıya nasıl çıkıyordu tam kare olduğu için altı diye çıkabiliyor. Evet. Hemen bir alttakine bakalım. Eksi üç kök ikinin karesinden bahsetmiş. O zaman eksi üç kök iki çarpı eksi üç kök iki çarparsam eksi üç ile eksi üçü çarptım dokuz. Kök iki ile kök ikiyi çarparsam kök dört. O da dışarıya iki diye çıkacağı için dokuz çarpı ikiden on sekizdir diye ifade edebilirim. Bir sonraki not karekök sayılarda bölme işlemi. Yine çarpma işlemi yapar gibi yapıyorum arkadaşlar. Sadece yapmam gereken dereceler aynı mı? Ona bakıyorum. Yine katsayıyı katsayıyı kökü kök arasında bölebiliyorum. Hemen buradaki örnekte verelim. sekizi ikiye bölüyorum dört. Kök yirmi yedi kök dokuza bölersem kök üç olarak ifade edebilirim. Evet, hem çarpım hem bölme vermiş, sıkıntı yok. üç ile altıyı çarpıyorum. on sekiz kök altı bölü. Burayı zaten aynı şekilde yazıyorum. iki çarpı elli dört. elli dördü isterseniz çıkartın ya da direkt bölün, hiç fark etmez. on sekizi ikiye böldüm dokuz. altı ile elli dördü sadeleştirirsem bu da bir bölü kök dokuz olur. Evet, kök dokuz dışarı üç olarak çıkacağı için dokuz bölü üçten cevabım üçtür diye ifade edebilirim. Evet, ondalık sayıların karekökü nasıl gösterilir onlara bakalım hemen. Ondalık şeklinde yazmayı biliyorum. O zaman hiç değişmeyecek e, kuralım. dört bölü yüz, bakın sıfır tam yüzde dört. Bunu yazdım. dört karekök dışına nasıl çıkıyor arkadaşlar? iki diye çıkıyor. yüz karekök dışına nasıl çıkıyor? on diye çıkıyor. O zaman ifadem bitti. Evet, burada hemen bir örnek vermiş. Kök yüz altmış dokuz bir virgül. O zaman şöyle yapıyorum. yüz altmış dokuz bölü yüz artı altmış dört bölü yüz. Evet, eksi kırk dokuz bölü yüz. Evet, yüz altmış dokuz bölü yüzü çıkartalım. on üç bölü on artı sekiz bölü on eksi yedi bölü on. on üç ile sekiz topladım yirmi bir. yirmi birden de dört çıkartırsam bu da on dört bölü on olur. Tekrar ondalık olarak göstermek isterseniz bir virgül dörttür ifade edebilirim. Evet, irrasyonel sayılar demiş. İrrasyonel sayıları bahsettim. Kök dışına çıkamayan sayılar arkadaşlar. Yani kök iki, kök üç, kök beş, iki kök yedi. Yani sonucunu tam olarak tahmin edemediğim. Çünkü az önce bir soruda bakmıştık kök yirminin yaklaşık değerine. Yaklaşık değerden bahsediyorsa bana onlar irrasyonel sayılar arkadaşlar. Ama sayının kendi değerini biliyorsam ben onlar rasyonel. Fakat devirli sayıları falan karıştırmayın. Mesela bir nokta sekiz devrediyor. Bu rasyoneldir.
Fakat bir nokta sekiz üç ve ben bunun nasıl gittiğini bilmiyorsam işte bu irrasyoneldir. Rasyonel. Evet, irrasyonelleri en verileceğim örnek pi sayısıdır. En çok karşınıza pi sayısı çıkar bu konuda. Evet, bir sonraki örneğimde, hatta son son notumda şundan bahsetmiş. Paydayı rasyonel yapma. Şimdi paydadaki sayı köklü bir ifadeyse arkadaşlar ben bundan şu şekilde kurtuluyorum. Kendisiyle çarpıyorum. Yani eşleniğiyle. O zaman kök iki ile çarparsam hem payı hem paydayı çarpıyorsunuz. Kök iki bölü kök iki çarpı kök ikiden kök dörttür. O da kök iki bölü iki olarak ifade edilir. Yine aynı şekilde bunu da iki kök üç ile çarparsam altı çarpı iki kök üç bölü iki ile ikiyi çarptım dört, kök üç ile kök üçü çarptım kök dokuz, o da üç diye çıktı. altı kere iki on iki kök üç bölü dört kere üç on iki. Evet, on ikiler birbirini götürür. Kök üç olarak ifade edebilirim arkadaşlar. Evet, kareköklü kullanımımız bu kadar. Şimdi beraber bununla ilgili sizinle örnekler yapalım. Daha da biraz daha pekişsin arkadaşlar.